RüyaEvi Trend Evi'ne hoş geldiniz. Burada her hafta size en trend videoları göstereceğiz. Selam Barbie ve Barbie. Buna hala alışamadım. Ben de. Ben de. Ee, bugün hangi videolar trend? Oyuncak bebek dünyasına bayılıyorum. Eğlence, ilham ve yaratıcılığını diğer oyuncak bebeklerle paylaşmak için en mükemmel yer. Kesinlikle. Şu an Kızlar Günü için bir sürü güzel video izliyoruz. Kız kıza oyunlar, ödüller, pastalar. Aa, Kızlar Günü mü? Pastalar mı? <laughs> Kızlar Günü, Sevgililer Günü'nü kız arkadaşlarını kutlamanın eğlenceli bir yolu. Gelin size gösterelim. Brooklyn, bunu gelmiş geçmiş en iyi Kızlar Günü partisi yapalım. Oo, hadi herkes için ona özel en sevdiği çeşitte pastadan yapalım. Evet. Jenna için çilekli yapabiliriz. Camille için limonlu, Emil için çikolatalı. <gasps> Olamaz. Buzdolabında sadece turşu var. Turşulu pasta yemek istemiyorum. Sen? Almayayım. Konuklarımız gelmeden alışverişe gideyim. Nefis. Barbie, tüm bunlar Kızlar Günü partisi için mi? Evet. Geliyorsun değil mi? Şimdiye kadar yediğin en güzel pastaları yapacağız. Kesinlikle. Pastayı asla kaçırmam. Bir saat sonra görüşürüz. Bir saat mi? Ah, buradan hemen çıkmalıyım. Otobandan git. Kanyonun trafiği korkunçtur. Sağ ol Kamil. Woohoo! Çok büyük bir pasta yaptık. <laughs> Gösteri zamanı. Sanırım kızlar partisi zamanı demek istedin. <laughs> Evet. Woohoo! Bu yediğim en güzel pasta. Gördüğüm en iyi parti. Bu partiyi üst seviyeye çıkarma vakti geldi. Woohoo! Evet. Woohoo! Bir çanta ve yeni ayakkabılar alın. Bu doğru. Herkes yeni bir görünüme kavuşacak. Evet.
Evet.
Woohoo! Vay canına. Woohoo! Evet. Woohoo! Bu karakterimi çok iyi yansıtıyor. Kendimi aksesuarlarla göstermeyi seviyorum. Bu görünümlerle yaratıcı olmanın pek çok yolu var. Ben hemen denerim. Bu partiyi zirveye taşıyacak son bir sürprizim daha var. Ama eğlenceyi kaçıracaksın. Kalp şeklinde bir hava balonuyla partiye konfetiler getireceğim. Mükemmel bir final olacak. Tamam ama acele et. Elbette. Ne sorun olabilir ki?
Uh-oh. Ah, ah, bu bir sorun olabilir. <laughs> Ne yapıyorsun? Gıdıklanıyorum. Affedersin, sıkıştım. Ah, ah. Bunu tekrar söyleyebilirsin. Ben sıkıştım. İmdat! Biri yardım edebilir mi? İmdat! İmdat! Seni duyabiliyoruz. Hemen yardıma geliyoruz. Gördüm seni. Geliyorum. Gelemiyorum. Maliba, hemen geliyoruz. Beni bulmanıza çok sevindim. Ama bu kadar yükseğe nasıl geleceksiniz? Güzel ve büyük pastalar iş başına. Büyük pastalar ve buz patenleri iş başına. Ih. Evet.
Yaşasın.
Evet. Teşekkür ederim. Kızlar Günü'nü mahvettim değil mi? Hiçbir şeyi mahvetmedin. Kızlar Günü süslü yiyecekler ve hediyelerden ibaret değil. Arkadaşlığı kutlamakla ilgili. Haklısın ve benim arkadaşlarım en iyisi. Yine de büyük isimle finali yapamadığımız için üzgünüm. Bir fikrim var.
Vay canına.
Evet.
Muhteşem.
Evet.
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 Mükemmel. Vay canına.
Evet. Evet.
Mükemmel.
Evet.
Bu harika.
<laughs> Evet.
Vay canına.
Kızlar Günü kutlu olsun. Bugün hangi trend videolar öne çıkıyor? Oo, bu video oyuncak bebek dünyası için mükemmel. Gökkuşağı deniz kızlarını izlemek çok eğlenceli. Bu videoyu nasıl tarif etsem? Hashtag dondurma ve deniz kızları. Hashtag dondurma ve deniz kızları mı? Vay canına. Paylaşacak harika bir videom var gibi. Dondurma dükkanında bir gökkuşağı şekerleme gizemini çözdük. Dükkanın nefis dondurmaları nedeniyle trend olduğunu sanıyorduk. Ama aslında renk değiştiren gökkuşağı deniz kızları sayesindeymiş. Ne demek istediğimizi gösterelim. Dondurma almaya gittiğimizde sıradan bir gün gibiydi. Tadını çıkarın ve neşeli kalın. Bu iyi bir fikirdi. Bugün çok sıcak. Dışarının otuz yedi derece olduğundan eminim. Bence milyon trilyon derece vardır. Dondurma hemen daha yemeden eriyor. Ama sonra harika bir şey oldu. Vay! Neler oluyor? Selam. Bu inanılmaz. Kıyafetine bayıldım. Ya da kuyruğuna mı demeliydim? Sağ ol. Bu şekilde yıkanıyorum. Şakaydı. Bu rengi nasıl açığa çıkardığımı görmek ister misiniz? Evet, lütfen. Wow! Vay! Evet.
İnanılmaz. Evet.
Evet.
Mükemmel.
Wow.
Vay canına. Woo! Evet. Muhteşem. Işıltılı değişiminizi gösterdiğiniz için sağ olun. Sağ ol. Aslında yardım istemek için gelmiştik. Tabii. Ne istersiniz? Geleneksel gökkuşağı yarışmalarının ortasındayız. Gökkuşağı yarışmaları mı? Evet. Her yıl deniz altında gerçekleşir. Köpük topunu duymadınız mı? Ya da deniz atı yarışları? Evet. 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 Hiç kayıp Yunus'u bulmak için hazine avına çıkmadınız mı? Aa, ha? Galiba deniz kızlarına özgü bir şey. Şey, son etkinliğimize başlamak üzereyiz ama genç deniz kızları ve en genç deniz kızları gelmediler. Onları hiçbir yerde bulamıyoruz. Bize yardım eder misiniz? Elbette ederiz. Bu iş bizde. Neyse ki geçen yazki Dreamtopia gezisinden Neptün kolyesi yanımızda. Ve neyse ki oyuncak bebek olduğumuz için su altında nefes alabiliyoruz. Skipper ve ben burada kalırız. Su üstüne bir ipucu çıkarsa diye. Merhaba. Genç deniz kızlarını ya da en genç deniz kızlarını gördün mü? İzninle. Balık dilim akıcıdır. Brr, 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 brr. Onları en son uzun yosunun yanında görmüş. Yosunlara gidiyoruz.
Hmm.
Ha? Bu nedir? Bu deniz bebeklerinin. Um, gökkuşağı şekerlemesiyle birlikte mi dolaşırlar? Aradığımız ipucu bu olabilir. Herkes şekerlemeleri takip etsin. Çok güzel. Bak, şekerlemeler yukarı doğru plaja gidiyor. Kuyruğunu oynatma. Arkadaşlarının nerede olduğunu biliyorum. Beni takip et. İşte buradasınız. Tüm gün sizin için gerçekten çok endişelendim. Bir sürü şekerleme bulduk. Yanında dondurma iyi gider dedik. Özür dileriz. Gökkuşağı şekerleme önüne karşı koymak çok zor. <laughs> Çok doğru. Herkesin iyi olmasına sevindim. Geleneksel gökkuşağı yarışmalarını kurtardığınız için teşekkür ederiz. Bir şey değil. Elbette. Arkadaşlarımıza ya da ihtiyacı olan herkese her zaman yardım ederiz. Hadi yarışlar için hazırlanalım. Bilemiyorum. Çok fazla dondurma ve şekerleme yedim. O zaman yaklaşık yarım saat sonra yarışlar için hazırlanalım.
Barbie, bugün hangi video trendler arasında? Basketbol, jimnastik. Bence yavru kediler. Yavru kediler mi? Yavru kediler olsun. Videoda bir kedi var. Ve birkaç da arkadaşım. Ben çok heyecanlandım. Hemen gösterseniz olmaz mı? Tamam, tamam. Bu haftaki videoya konu olan dostlarımız Cutie Reveal bebekleri. Arkadaşlarımızdan mesaj geldi. Yeni stüdyolarında onlara katılmak ister miyiz diye soruyorlar. Aa evet, lütfen. Woohoo! Hadi stüdyoya. Geliyoruz. Stüdyomuza hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok mutlu olduk. Vay canına. Burası çok güzel. Sağ ol. Yeni makyaj malzemeleri ve simli yüz maskeleri deniyoruz. Ve sizin de burada bizimle olmanızı istedik. Çok sevindik. Hadi size en son moda kıyafetlerimizi gösterelim. Hazır mıyız dostlarım?
Evet.
Evet. Woohoo! Evet. Woohoo! Woohoo! Vay canına.
Woohoo!
Vay. Woohoo!
Evet.
Evet. Evet.
Hı hı.
Evet. Çok eğleniyorum. Kıyafetlerimizi değiştirmeyi seviyoruz. Kendimizi yansıtmak için harika bir yol.
Bu inanılmazdı.
Aa, daha yeni başlıyoruz. Hadi dostlarımıza gösterelim. Vay canına.
Evet.
Woohoo! Evet. Vay. Evet. Woohoo! Vay. Evet.
Evet.
Evet. Woohoo! Vay canına. Çok güzel. Hem de çok. Bu çok havalı, eşsiz, eğlenceli, ilham vericiydi ve sırada ne var diye düşünmekten kendimi alamıyorum. Sağ ol. Yeni bir görünüme sahip olmak harika ama aslında en iyi yanı yaratıcılığını dostlarına paylaşmaktır. Çok doğru. Bunu bizimle de paylaştığınız için çok sevindik. Paylaşmak demişken bir isimli yüz maskesinden bahsetmişti. İyi hatırladın. Yüz maskesini asla unutmam. Kendi maskemi yapmayı seviyorum. Böylece en sevdiğim şeyleri ekleyebiliyorum. Simler gibi. Hadi fotoğraf çekinelim. Herkes toplansın arkadaşlar. Cuties deyin. Cuties. Simlerin bu kadar uyku getirici kimin aklına gelirdi? Hmm. Hmm. <laughs> Uykusu gelen sadece sen değilsin. Minik dostlarımız da biraz uyusa iyi olabilir.
Aa, herkese tatlı rüyalar. <laughs> Oh. Oh. Oh.